Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Pokemon X tam çözüm bölüm otuz sekize hoş geldiniz. Ben Emre. Maceramız kaldığı yerden devam ediyor. Geçen bölümde Snowbelle şehri salon lideri Wulfric'i yenerek sekizinci rozeti almıştık. Bakalım bu bölümde bizi neler bekliyor. Şehri hızlıca terk ediyoruz ama bu sefer koşarak ya da patende değil, e, Matador'un sırtında ve nereye gidiyoruz? Couriway kasabasına. Uçur bizi Matador. Couriway kasabasına vardık. Burada çok fazla işimiz yok. Hemen işimizi halledip birine bakıp buradan çıkacağız. Evet, gelmek istediğim yer tam olarak burası. Şelalenin önü. Daha önce buraya gelmiştik ama bu şelaleyi aşamamıştık. Çünkü waterfall'umuz yoktu. Ama artık waterfall'umuz var. Hatta repel'imiz de var. Waterfall olmasına rağmen en sevdiğimiz item repel. Bunu kesinlikle unutmuyoruz. Ve hemen waterfall'umuzu, e, sevdiğimiz Pokemon'lardan Ninja'nın üzerinde kullanıyoruz. Waterfall'u kullanacak harika bir Pokemon'umuz var. Bunu düşünmemize hiç gerek yok. Oyunun başından beri bu Pokemon Ninja bizimle beraber Waterfall'u öğrenmek için hazır. Hangi hareketi silelim? Daha Hydro Cannon'ı bir kere bile kullanamadık. O yüzden kalsın istiyorum. Extra Sensory'yi silebilirim. Psişik türü bir saldırı çok güçlü değil. Ee, ve psişik tür kullanabilen harika bir Pokemon'umuz var. Zaten o da Perihan. O yüzden ondan kurtulabiliriz. Onun yerine ee, Waterfall'u kullanabiliriz. Bakalım animasyon nasıl? Ah, ufak bir ıkınma yapıyor. Ih dercesine şöyle bir Waterfall'la kendini fırlatıyor. Oldukça iyi ve harika bir Technical Machine bulduk. T M seksen Rock Slide. Bunu Pokemon'larımdan birine kesinlikle öğretebilirim. Ama hemen öğretmeyeceğim. Hemen Pokemon'umuzun sırtına atlayıp burayı terk ediyoruz. Ve bu sefer nereye gidiyoruz? Dendemille kasabasına. Ça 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 ve Dendemille kasabasını da hızlıca terk edeceğiz. Yine, e, Couriway kasabasında yaptığımızı yapacağız. Bir Technical Machine almaya geldik buraya ve yine bunu Waterfall'la yapacağız tabi. Hadi bu bölümde de biraz bisiklet kullanalım. Uzun zamandır bisiklete binmiyoruz. Aa, bir tane Sky Trainer'a yakalandık ama daha önce onu yendiğimiz için gönül rahatlığıyla yanından geçip gidebiliriz. Ve doğru yolu aramak için yola koyulabiliriz ve doğru yolu buldum. İşte burası. Gelmek istediğim yer tam burasıydı. Karşımızda yine bir şelale, e, ve waterfall'umuz var. Artık bu şelaleden tırmanabiliriz. Daha önce buraya gelmiştik. Aynı Couriway kasabasında olduğu gibi ama waterfall'umuz olmadığı için Burayı aşamamıştık, bu şelaleyi. Aynı Couriway kasabasında olduğu gibi. <laughs> Ve bu sefer e, waterfall'umuz olduğuna göre buradaki itemi alabiliriz. Bakalım buradaki item neymiş? Yine bir Technical Machine ve ne? T M doksan yedi Dark Pulse, harika bir Technical Machine ve ben bunu Pokemon'uma öğretmek için sabırsızlanıyorum. Hadi çantamıza girelim ve şu Dark Pulse'a şöyle hafifçe bir bakalım. Rock Slide'ımız var. Rock Slide'ı birçok Pokemon öğretiyor. Ve benim öğretmek istediğim Pokemon burada T-Rex. Öncelikle T-Rex'i öğretelim. T-Rex ne de olsa kaya türü bir Pokemon. O yüzden Stab'dan faydalanacaktır. Same Type Attack bonus'tan. Ve onun kaya tipi saldırısı var. Head Smash çok güçlü bir saldırı. Accuracy'si biraz düşük, bunu sevmiyorum. Ve Pokemon'a e, bunu, bu hareketle saldırdığımız zaman gücümüzün üçte biri gidiyor. Bu da oldukça kötü. Yani bu hareketi, bu move'u spamlayamıyoruz. Yani e, tekrar tekrar kullanamıyoruz. O yüzden benim spamlayabileceğim bir tane kaya tipi saldırıya ihtiyacım var aslında. O da ne olacak? Tabii ki Rock Slide. Bu arada bir iki level atlasaydı T-Rex Rock Slide'ı zaten öğrenecekti. Ama önemli değil. bir iki level erken öğrensin T M sayesinde. Şimdi bir sonraki move'umuz ne? Tabii ki Dark Pulse. Hadi Dark Pulse'u da öğretelim. T-Rex öğrenebiliyor ama T-Rex'in physical atağı çok yüksek ve Dark Pulse'a baktığımız zaman karanlık türü seksen power'lık, yüz accuracy'lik special bir atak. O yüzden Ninja gibi bir Pokemon'u öğrenmesinde fayda var. Ve Ninja'nın statlarına baktığımız zaman special atağının ne kadar yüksek olduğunu görebiliyoruz. Tabii ki physical atağı da ona çok ama çok yakın. Ve ben hangi hareketi sileceğim? Tabii ki Thief'i. Zaten karanlık tipi bir saldırımız olacak Dark Pulse'la. İkinci karanlık türü bir saldırıya ihtiyacımız yok. Ve Dark Pulse'un power'ı çok daha güçlü Thief'e göre. Thief'inki sadece altmış. Evet. Burada bitti mi? Tabii ki bitmedi. Ice Beam'imiz var, Energy Ball'umuz var. Gerçi Energy Ball'u öğretmiştik ama Ice Beam'de Pokemon'larımdan birine öğretebilirim. Ee, kime öğreteceğim? Hydra Cannon'ı bir kere bile kullanamadım ve onu şimdiden siliyorum. Hydra Cannon, hoşça kal. Gelsin Ice Beam. Pokemon'umuzda şimdilik su tipi, buz tipi ve karanlık tipi saldırı oldu. Oldukça güçlü oldu ninjamız. Şimdi tekrardan Pokemon'umuzun sırtına atlıyoruz. Tabii ki yürüyerek geri gitmeyeceğiz onca yolu. Ve durağımız neresi? Kaldığımız yer, kaldığımız şehir. Snowbelle şehri. Uçur bizi Matador. Bölüme başlar başlamaz Matador'un sırtına bindik, indik, bindik, indik, bindik, indik ve tekrardan ayaklarımızın üstünde ilerlemeye başlıyoruz. Her zamanki gibi ve nereye gidiyoruz Snowbelle şehrini terk edip?
Rota yirmi bire bu bölümde, e, Rota yirmi biri ve Rota yirmi ikiyi geçeceğiz. Daha doğrusu Rota yirmi ikiye zaten uğramıştık ama tabii ki bu sefer Waterfall'umuz var, Surf'ümüz var. Rota yirmi iki de çok farklı olacak. Şimdi ilerlemeye başlayalım. Tabii ki öyle koştur koştur ilerlemek de yok. Ne yapıyoruz? Hemencecik Dowsing Machine'ımızı açıyoruz. Evet, item yok, koşmaya başlayabiliriz Rota yirmi birde ve bir iki eğitmen gördüm. Onlarla savaşacağız. Savaşlarımız başlasın. Eğitmenleri yendik. İtemleri toplamaya başlayalım. Bir guard spec bulduk. Bir battle item. Ve önümüzde itebileceğimiz bir kaya. Bakalım bu kaya günün sonunda nereye oturacak? Umarım bize oturmaz. Şimdi kayayı oraya ittiğime göre onu bir şekilde deliğe oturtmam gerekiyor. Ve sanırım sol taraftan deliğe oturtmak çok mümkün değil diyecektim ama aslında mümkün. Jeton yeni düştü ama hazır surf yapmaya başlamışken buradaki Insect Plate'i alalım. Arceus Plate'lerinden biri, e, Pokemon'un böcek tipi hareketlerin gücünü boostlayan, arttıran bir held item. Bunu da daha sonra gerekirse kullanabiliriz. Böcek tipi hareketimiz var mı diye düşündüğüm zaman hayır, Pokemon'larımın hiçbiri böcek tipi hareketi bilmiyor. Eğer yanlış hatırlamıyorsam. Ama harika bir böcek tipi de tabii ki çantamız, böcek tipi bir saldırı da çantamızda var. O da U-Turn. U-Turn'u da Pokemon'larımdan birine öğretebilirim Pokemon Ligi'nden hemen önce. Çünkü U-Turn savaşlarda çok ama çok işe yarıyor. Kayayı ittiriyoruz, ittiriyoruz, ittiriyoruz ve oturduğu yerden mutlaka bir item çıkacaktır. Bu kayayı bu kadar yol boşuna itmiş olamayız. Hayır, bir eğitmen çıktı. Savaşımız başlasın. Gizli item yok ama burada bir ev var. Move Tutor evi. Bakalım Move Tutor evinde hangi Move Tutor varmış? Hangi hareketi öğretecek abimiz varmış? Eğer dilersen sana en güçlü Dragon tipi hareketi öğretebilirim.
Bu hareketi öğrenmek ister misin? Evet. Hangi Pokemon'u öğretelim? O hareket hangisiymiş onu da söyleseydin. Dragon tipi dedin ama ne olduğunu söylemedin. Bunu bir tek T-Rex öğrenebiliyor ve hareket Draco Meteor'muş. Gerçekten de en güçlü Dragon tipi saldırı Draco Meteor. Baktığımız zaman yüz otuz power'lık doksan accuracy'lik special bir atak ama şöyle bir sıkıntı var. Benim Pokemon'um physical atak kullanıyor ve baktığınız zaman neredeyse special atağın iki katı. Tabii iki katı değil ama bayağı yakın bir e, durumu var. O yüzden Dragon Claw yüz accuracy'lik e, Draco Meteor sadece doksan accuracy'lik ve yüz otuz power bence değiştirmeye çok da değmez. O yüzden ben bunu öğretmeyeceğim. Ama siz isterseniz Draco Meteor'un nerede olduğunu biliyorsunuz. Tam olarak burada. Rota yirmi birde. Her String. Repeat Ball. Bunca yolu Repeat Ball için mi geldik? Tabii ki hayır. Aynı zamanda burada bir beri ağacı var. Bakalım bu kırmızı elmamsı, bibersi, çileksi şey neymiş? Figi berry. Figi figi. Aynen geri geldik ve Rota yirmi birde ilerlemeye devam. Tabii ki yolun devamı burası. Ee, Rota yirmi ikiye geçmek için ve Victory Road'a gitmek için bu geçitten geçmemiz gerekiyor. Ama rota henüz bitmedi. Burası oldukça büyük bir rota. Bakalım bu rotada başka neler bulacaksın. Toxic Machine'i açmayı unutmuyoruz. Ben bir eğitmen buldum ve savaşım başlıyor. Rakiplerimizi yendik ve ne buluyoruz? Bir elixir. Peki burada bir şey var mı? Katla kesebileceğimiz bir ağaç varmış. Peki bu ağaç ne işe yarıyor? Kayaların arkasına geçmemize yarıyor. Ama kayaların arkasına geçmek bir işe yarıyor mu? Tabii ki buradaki kayayı hızlıca itebiliriz. Peki bu kayayı ittiğimiz zaman nereye gidiyor? üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, tamam. Hiçbir yere gittiği yok ama o kayayı ittiğimiz için bu kayayı da itebiliyoruz ve bu kayayı gediğine oturtabiliyoruz. Bu bölümde amma çok kaya ittik ve itmeye de devam ediyoruz. Bakalım bu kayaların sonucunda, buradaki ufak bulmacanın sonunda neler bulacağız.
Hıp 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 hıp. Hmm, bu kayayı da iteceğiz ama arkadan dolaşmak gerekiyor. Pekala. Bir P P up bulduk. Bunların hepsini Pokemon'lara öğreteceğiz. Daha doğrusu vereceğiz. Ah, Pokemon'a söylesek de bu kayaları itse ya. Biz neden böyle tek her bir adımda bir kaya itiyoruz bilmiyorum. Böyle hidden move mu olur? Sanki move'u Pokemon değil de biz kullanıyormuşuz gibi. Burada bir kaya daha var ama onu daha fazla itemeyiz. İlk önce katta o ağacı kesmemiz gerekiyor. Pekala, buradaki kayaların hepsini itip bir şey yapmamız gerekiyor mu artık? Pekala, arkadan dolaşacağız ve şuradaki kayayı da iteceğiz. Bakalım o kayayı ittiğimizde bir şey olacak mı? Bu kayayı gediğine oturduktan sonra aa, katta kesmemiz gereken ağaca ulaşabiliyoruz diye tahmin ediyorum. Tabii ki sörfle de suya açılacağız. Sörfle suya açılmamızın tek nedeni kat olamazdı. Tabii ki katta ağacı kesmek olamaz. Bizi bir iteme götürüyor ve o item de nadir şeker. Harika bir item bulduk. Buraya gelmeme çok ama çok mutlu oldum. Biliyorsunuz ki artık Pokemon'larımız e, yetmiş levele doğru yaklaştı. O yüzden level atlamaları da tabii ki zorlaştı. Aa, kahve yaptık, harika oldu. Ee, bu nedenden dolayı nadir şekerler şu an çok ama çok değerli ve Pokemon Ligi'ne girmeden önce bu nadir şekerlerin hepsini Pokemon'lara yedireceğiz ve Pokemon'larımız çok daha güçlü olacak. Levelleri kim bilir kaça varacak. Hep birlikte göreceğiz. Suya da atladık tekrardan. Artık e, hatta ağacı kestiğimize göre buradaki kayayı da itebiliriz. Ve nereye geldik? Yine hiçbir yere, yine bir kaya itiyoruz. Bakalım bu kayayı nereye iteceğiz? Ve mutlu son mu? Mutlu son mu? Ne bulduk? Solar Beam. T M yirmi iki Solar Beam oldukça güzel bir move. Çimen tipi güzel bir saldırı. Bunu da Pokemon'larımızdan birine öğretebiliriz. Başka da işimiz kalmadı burada. Şöyle Dowsing Machine'ı son kere açtım. Gizli bir item olabilir diye ama yokmuş. Öyleyse ilerlemeye devam. Ve Rota yirmi biri böylece bitirmiş oluyoruz. Peki Rota yirmi biri bitirdik ve nereye vardık? Daha önce buraya gelmiştik hatırlarsanız, burası Victory Road'un girişi. Ama Victory Road'a girmeden önce şöyle Rota yirmi bire kafayı bir sokmak istiyorum. Bakalım Rota yirmi birde bizi bekleyen bir şey var mı? Pardon, Rota yirmi ikiye. Rota yirmi ikiye daha önce gelmiştik ve tamamen gezmiştik. Tabii ki o zamanın koşullarıyla. Ama sörfle açılabileceğimiz bir nokta var. Buraya daha dördüncü, beşinci bölümde geldiğimiz için burada tabii ki sörf yapmamız imkansızdı. Ama artık yapabiliyoruz. Şelaleden atlayabiliyoruz. O yüzden buradaki eğitmenlerle savaşabiliyoruz. Bakalım buradaki eğitmen hangi Pokemon, Pokemon'ları kullanıyor. Savaşımız başlasın.
Evet, oldukça kolay bir maçtı. Dowsing Machine'i açtık ama hiçbir şey takılmadı radarımıza. O yüzden mağaraya gidiyoruz. Evet, Chamber of Emptiness diyor. Yani boşluk bölgesi, boşluk alanı ve gerçekten de içerisi bomboş. Şu sessizliğe baksanıza. Sadece damla sesleri geliyor mağaradan ve bir item buluyoruz. O item Spooky Plate. Arceus Plate'lerinden bir tane daha bulduk. Spooky Plate e, hayalet tipi hareketlerin gücünü arttıran, boostlayan bir held item. Bunu da daha sonra kullanabiliriz ihtiyacımız olursa. Arceus Plate'lerini seviyoruz ve bu bölümde çok güzel Technical Machine'ler, çok güzel e, itemler topladık. Spooky Plate de bence onlardan biri. Ve yine bir şelale. Waterfall'umuz var. Ninja'mız var. Neden bu şelaleden de çıkmayalım ki? Ikındık ve şelaleden yukarı çıktık ve nereye geldik? Draco Plate'e. Yine Arceus Plate'lerinden biri tabii ki. Bu da ejder tipi saldırıların gücünü arttıran bir held item. Bu kadar mı? Tabii ki hayır. Rotada ilerlemeye devam. Ee, acaba sol tarafta bir şey var mı? Bilmiyorum. O yüzden şöyle uzaktan bir radara açalım. Bir şey takılıyor mu? Hayır. Radara takılan item tabii ki bu tarafta. Full Restore. Ve bir eğitmen. Savaşımız başlasın. Bir gizli iteme geldik ama şimdilik ulaşmak imkansız gibi görünüyor. Ve bir kaya daha iteceğiz. Bu bölümde amma kaya ittik ve gerçekten e, neden bilmiyorum ama kayadan başka bir şey yok. Rota yirmi bir ve Rota yirmi ikide bir beri, Tanga beri, Max Elixir. Kayayı yerine oturttuktan sonra Max Elixir'ı alabildik. Ama tabii ki kayayı itmemizin nedeni Max Elixir değildi. Burada başka kayalar da var. Bakalım bu kayayı nereye gitti götüreceğiz.
Aman tanrım, gerçekten kaya itmekten vücut yaptık oyunda. Bir kere daha kayayı yerleştirdik. Bakalım başka kaya var mı? Olmaz mı? Hemen önümüzde bir kaya. Hemen önümüzde bir delik. Neyi bekliyoruz? Kayayı deliğe sokalım. Hadi. Bir kere daha, bir kere daha bir kayayı bir deliğe sokacağız. Bakalım arkasından ne çıkacak? Bir Technical Machine görüyorum. O Technical Machine'de T M yirmi altı Earthquake. Waterfall geldikten sonra, hayatımıza girdikten sonra Technical Machine'lerin kalitesi nasıl arttı baksanıza. Bu bölümde bulduğumuz Technical Machine'ler gerçekten çok ama çok iyi. Rock Slide, Dark Pulse, e, Earthquake, Solar Beam. Bunlar inanılmaz Technical Machine'ler. Evet. İlerlemeye devam. Peki bu buradaki son item miydi? Evet, kesinlikle son itemdi. Artık bu rotayı terk edip Victory Road'a doğru ilerleyebiliriz. Hadi Ninja, sana çok bindik indik, kusura bakma ama yapacak bir şey yok. Bu da oyunun doğası. Waterfall. Ee, hadi Ninja, akınıyoruz. Ee, ah, işte bu. İşte bu. Bir kere daha şelaleden tırmanmayı başardık. Bakalım bu akınmalar nerede, e, patlayacak, hep birlikte göreceğiz. Ve Victory Road'un girişindeyiz ama, e, bölümü burada bitiriyoruz. Victory Road'da bir sonraki bölümde gideceğiz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki Pokemon videosunda görüşmek üzere. Herkese iyi Pokemon'lar.